Oraya basmayın, taştan yürüyelim gel.
Şimdi tut. Ben böyle tutayım. Sen bağla orada.
Evet, aferin. Tebrikler. Bravo. Artık bir ağacımız.
Halledebilirsin.
Vallahi
Kardeşim.
Dibini toprak doldurmuş.
Getir su koyduralım çocuklara. Biz bunu baharda
Evet, atın, korkmayın. Topraktan korkmak yok. Toprağı bırakalım. Biraz da toprak atalım elle. Tamam, şimdi toprak atalım. Hadi bak.
Limon dikiyorsunuz çocuklar.
Hadi bakalım.
Evet, sizin elleriniz.
Teşekkür ederiz.
Serpil Özzengin, Karşıyaka Vilayetler Hizmet Birliği Anaokulu'nun okul müdür vekiliyim. Altınordu Belediye'mizin Narenciye Fidanlar Projesi kapsamında okulumuza vermiş olduğu fidanlar için çok teşekkür ediyoruz. Altınordu Belediye Başkanımız Sayın Aşkın Tören'e proje kapsamında bizi desteklediği için teşekkür ediyorum.
Final Okulları Genel Müdürü Bumin Akgün. Okulumuzda özellikle bu kampüs alanımızda öğrencilerimize yeşil alanla buluşturmak, doğayla tanıştırmak adına düzenlemeler yapıyorduk. Sağ olsun Belediye Başkanımız Aşkın Töre Bey, Altınordu Belediye'miz son derece duyarlı davranarak okulumuzun çocuklarımızın eğitileceği bu bahçede bizlere doğaya katkı adına çeşitli fidanlar hediye ettiler, diktiler ve inşallah biz de bunları bu emanet olarak kabul ediyoruz. Bunları yetiştirmeye gayret edeceğiz ve çocuklarımız da doğayla tanışmış olacaklar. Çok teşekkür ediyoruz her şey adına.
Ben Evren Makar, Yüksel Rüstem Öztürk Anaokulu Müdürüyüm. Güzel bir etkinliğe ev sahibi yapmanın gururu içerisindeyiz. Mart ayı orman haftası yaklaşıyor. Altınordu Belediyesi de okul bahçelerine narenciye, kamkat, Portakal, limon, mandalina ağaçları dikiyor. Bu kapsamda bugün bizim okulumuzu ve öğrencilerimizi çok mutlu ettiler. Çevreyi, doğayı seven öğrenciler yetiştirmenin gururunu yaşıyoruz. Altınordu Belediyesi'ne emeği geçen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Hamdullah Suphi Tanrıöver Ortaokulu Müdürü Özer Yarar ben. Altınordu Belediye'mizin okul bahçelerinde yapmış olduğu ağaçlandırma çalışmalarıyla ilgili bugün fidan dikimlerimizi gerçekleştirdik. Başta belediye başkanımız Sayın Aşkın Tören'e böyle bir etkinliğe katıldığı için ve okullarımıza böyle bir çalışma başlattığı için teşekkür ediyoruz. Altınordu Belediyesi'nin emeği geçen tüm ekibine de bu okul bahçesinde yaptığı çalışmalardan dolayı teşekkürlerimizi bildiriyoruz.